Yavrulara bir tanesi dört lira, toplamda on üç bin lira, doğru mu abi?
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Sivas'ın dağlarında, köylerinde gezmeye devam ediyoruz. Yakup abiyle birlikte yolun kenarında bir sürü gördük. İnip dedik bir yaklaşalım bakalım.
Toplamda on üç bin lira beş lira.
Küçük bir sürü ama başında köpek var mı? Çoban arkadaştan bir sohbet edelim, ne göreceğiz.
Önden sen git de ısırırsa sen ısırırsın.
Niye abi hep beni ısıtırmaya çalışıyorsunuz ya?
Olur mu baba, ısırdığı zaman daha fenomen olursun yani.
Ben yavrulara ayıracağım.
Yani daha güzel like'larlar seni.
İlla kendinizi mi ısıttırak?
Ondan sonra yavrular kabaracak, kendini kurtaracak, biz arabaya yavruları otobüsle göndereceğiz abi.
Öncülüğü sen yap bir oğlum.
Tamam abi. on üç bin lira. on üç bin lira bütün evrakları falan Adana'ya teslim diyelim abi. Aynen doğrudur. Doğrudur.
Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam canım, hoş geldiniz.
Emmilerin gülü nasılsın?
Öyle sen nasılsın, iyi misin?
Tamam abi.
Ben de iyiyim emmi. Hani enikleri sen getirmemişsin sürüye?
Tamam abi. Tamam. Ben sana haber bekliyorum.
Getirmedim.
Enikler ayaklanmadı mı daha?
Ayaklandı ayaklandı.
Seni bak videoya çekiyorum şöyle güzel sürünün yaşında yanında emmi.
He.
İtler çökmez bize değil mi? Az önce bir yüklenince.
Sana çöker.
Neden? Yabancı mıyım ben, ondan mı?
Uzun boylusun da onun için.
Allah Allah.
He, hepsinden uzunsun.
Merhaba dayı.
Ondan bana çökerler diyorsun ha?
Merhaba canım, nasılsınız?
Ne diyorsun kurban oldu.
İyilik amca. Nerelisiniz?
Dayı ben Balıkesirliyim. Abiler Sivaslı.
Cahit Usta.
He?
Turvanın yavruları emmimde işte. Bu emmimde.
Ne istemezsiniz?
Dayı bize bizim enişte sendeymiş.
He?
Ben çoban köpeği yetiştiriyorum.
He, he nasıl?
Nerede?
Balıkesir'deyim.
Alo.
Ne buraya hayır mı şer mi?
Alo. Ya buraya geldik işte, bu hayvanları böyle dağda görevlerinin başında izlemeye geldik.
He, Balıkesir'den buralara çok avcı mavcı geliyor canım.
Ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Ha.
Yarın üstünde mi?
Hmm.
Dayı benim bütün enikleri sendeymiş.
Sigara üzerinde abi.
Ha ha.
Almaya geldim.
Hangi itin enikleri?
Şu çiftlikte getirdiğiniz kanca işittiniz ya.
He?
Gel bakayım, gel bakayım aslanım benim gel. Gel bakayım gel.
Alo. Aa şimdi geliyor kardeş.
Sen Sivaslı mısın?
Atayım atayım kardeş.
He?
Gel bakayım oğlum gel.
Benim bu iti senin ite mi çek, çektirdiydi?
Tamam kardeş tamam.
Gel.
Ziraat kardeş ziraat.
Evet evet amca.
Gel.
Cahit Akgül he kardeş. Ziraat Bankası Cahit Akgül.
Gel.
Hadi hadi görüşürüz. Aynen dayı aynen.
E şimdi ne en iyi istiyorsun benden?
Benim enişlerimi ver dayı.
Ne en iyi vereceğim sana hiç? Enikler verdim ya oğlanı.
Kaç tane verdin?
E üç tane verdim.
Kaç tane büyüdün dayı?
Gel bir oğlum şöyle yanıma yaklaşsın.
Kaç tane büyüdün sen?
Abi hava da
Gel bakayım.
Kaç tane?
bugün yazdan kalma gibi Sivas'ta ya.
Bende de üç tane kaldı.
Değil mi? Akşamları donuyorum diyorsun.
Vallahi billahi.
Hmm.
Gündüzleri yanıyorum diyorsun. Bu nasıl bir memleket bir oğlum?
Ca- Cahit abi baksana kendi ya, aynen.
Nerelisin sen?
Ben Yıldızeli Çarşı.
Gündüz gündüz hakikaten yanıyorsun, gece donuyorsun abi.
Çarşıda yaşıyorlar.
Çöl iklimi var Sivas'ta.
Evet. Yalnız az uykuyu nasıl yapıyorsun peki? üç saatlik uykundan ayakta duruyorsun.
Fakat güzel bir erkek bir dişi de var bende.
Vallahi havasından mıdır, suyundan mıdır nedir bilmiyorum lan.
Yani ciğerlerin, beynin demek ki bol oksijen alıyor burada.
İnekler de rahat bırakmıyorlar. Gel dayıya biraz soru soralım gel.
Gel.
Onlar büyürse gerekirse senin ücretini
Hmm.
Anladın mı?
Çakmağımız yok değil mi?
Ateş var mı dayı?
Sigara yakan.
Aman ha, senin sigaran da içilmez. Git.
Niye içilir ya?
Yakayım yakayım.
Emmim hem kangalcıların kralıdır Cahit Usta. Hem tabii canım benim
Abiyi tanıyorsunuz mu siz?
Hmm.
emmimin, emmimle tanışırım ben.
Bizim Truva'yı bir dişine eşittik işte.
Hmm.
Hangi dişiyle?
Enikleri, abu, abu anneyle.
Ha, şu an duvarda bir tanecik var.
Şu alttaki bizim benim gördüğüm dişi değil mi? Emmi o.
Ha ha ha.
Anneleri o.
Ha.
Ee,
Sürüde benim daha önce gelip gezdiğim dişi.
He.
Şeydeki Truva İstanbul'a bir, de bir kardeşini gönderdik ya Afgancının yavrulara.
hı hı. Nasıl dayı köpeklerin karakterleri tatmin ediyorlar mı seni?
Ben tatmin etmezse kurşunu çakarım, geberir vesselam.
O kadar diyorsun yani.
Ve ben kuzdaydım. Yetiştiricilik başka, şey başka. Ha şimdi buna bir soru soracağım.
Evet. Hı, buyur.
Şu kuz var, bilin mi orada? Orada kaya mağara var.
Gel yakın çek, ses çıkmaz Yakup abi, yakın çek.
Evet, evet doğrudur dayı.
Hı.
Bilin mi orayı? Sen biliyorsun değil mi?
Ben biliyorum biliyorum bilmem mi?
He. O kaya mağaranın oradan gece alt taraf şeyle şey ya, daha siyah.
Aha.
Karanlık bastı. Oradan burnunu uzattım. Burnunu geri çekti davar. Sen de mi it yetiştiricisi?
Evet.
Şu benim hesap numaram bana bir atel dayı.
Bu da
Aha.
bu anlamıyor değil mi?
O anlamaz, o kameraman.
Ha.
Ben anlamam emmi. Ben iyi çekerim.
Dur.
Güzel orada gelir mangal yakarım.
Yakacağım mangal.
Mangalı bugün değil başka bir gün yakarım. Enikleri şöyle tavanın peşine kattığın zaman gelirim.
Oo.
Sıkıntı yok.
Ondan sonra burnunu uzattım. Dinle dinle.
Gel Cahit Usta şöyle gel ya.
Burnunu uzattım, burnunu geri çekti davar.
Yakından dinle emmimi.
Aha.
Tekrar verdim, burnunu girdi davar. Girer girmez ben davar ileriye gitti ya, ben geride kaldım. Davarın önü gitti tepeden.
Hı hı.
O arada bir geride davar kalmış. Davara haydi babam beş metre önden kurt. Davar nasıl kaçıyor usta, ben böyle davarın kaçtığını hiç görmedim. O onun arkasında kurt, onun arkasında benim erkek bu.
Hmm. E kurtun kurt bir de
Dur ki o arada davar döndü, kurda doğru şey diyor sürü. Hemen sürüyü yukarıya attım. Bir de baktım ki meğleyerek geliyor o giden davar. Peki neden meğleyerek geldi davar? İkinize de soru.
ben bilmem. Ben çobanlık yapmadım.
Neyi dinlemedim bir daha diğer dayı. Kurdu gör, gördün mü sen?
Gördüm ha.
E, ürkmüş. Niye meğleyerek geldi?
Bak diyor ki sürüyü diyor.
An anlamıyorsun ki sen beni.
Tek dağılmış, tek kalmış, korkmuş, meğleyerek gelmiş.
Olur mu tek kalmış?
Ya.
Şimdi sürünün burnunu verdim.
Hı.
Ben geride kaldım ya, sürü gidiyor. O arada arkadan kurt bastırdı bir şeye, koyuna.
Hı.
Koyuna bastırınca koyun nasıl kaç? Baktım ki karanlık kurt.
Ürktü. He tamam.
Onun arkasında da benim ha bu yamaç erkek.
Hı hı.
Gel orada anlatalım gel.
Ondan sonra
Gel orada anlatalım. Koyunlardan da köpekleri de görelim de başından anlatalım.
Koyunu, koyunu bölmüş müydü?
ondan sonra neyse
Kurt koyunu böldü, arkasında koyun kaldığı için mi bağırıyordu?
hiçbir şey edemedi.
Evet.
Dur e, sesin, sesin çıkmaz, sesin çıkmaz.
Kurt geldi.
Oradan devam. Bekle. Gel abi. Yakup abi.
Sen bunu şu iti tanıyor musun ha şimdi?
Şu it değil mi?
Yok.
Ha. Tanıyacağın ha şimdi.
Yanlış tanıdım.
Bu bu bunun yavrusu.
Ha. Bir önceki yavrusu mu?
Ha, bir önceki yavrusu. Bu
Tanıdın mı la beni?
bunun babası
Tanıdın mı la beni? He? Tanıdın mı beni? Bak beni tanıdı bak bir oğlum.
kaç tane ölçürmüşler, duydun mu?
Diş de gösteriyor ha.
Ben daha önceden geldiydim ya.
Jandarma, jandarma ikisine de
Bak beni tanıyor, gördün mü hayvanı? Bak bak. Bunun karnını doyurduydum, biliyor.
he.
Kanalların üstüne bak.
Aslanım benim lan.
He.
Murat'ım.
He, hangi, hangisi de bilmiyorum şimdi.
Güneşi de arkana al Yakup abi de dayı hikayeyi bitirsin.
Bu senin hani değil.
Onun en iyi.
Bu senin
Tamam.
Evet emmi.
hani değil.
Hikayene devam eder misin emmi?
Onun en iyi abi.
Ee dayı sonra da anlatıyordun Cahit abi de bir dinle bakalım dayımı.
Dur.
Şöyle şunların yanına da çökelim.
Hı.
Burada anlatsın dayı.
He. Bu onun bunun yavrusu.
Tamam, bunun yavrusu bardak neden mi şey?
Emmi sen de ha şöyle otur da ha şöyle bir seni seni de şöyle alayım emmi.
Gel dayı.
Otur canım.
Aferin kızıma. Aferin. Aferin.
Evet.
Evet.
Aferin.
Koyunlar bölündü, şey yaptı. Yani meğleyerek geldi dedin.
Şimdi koyunun kaya mağaranın oradan koyunu sürdüm, koyun ürktü, burnunu geri çekti.
Evet.
Tekrar şey ettim, ileriye verdim, ben geride kaldım. Önü gidiyor ya hani.
He.
Ondan sonra koyunu tek kurt öne aldı, koşuyor. Önde koyun, onun arkasında kurt, onun arkasında da bu yamaç.
Hı hı.
İki yaşında. O arada koyun tekrar kurda doğru şey etti. Önünü çevirdim. Bir de baktım ki o önüne atmış kurt götüren meğleyerek tepeden çıktı.
Hı hı.
Bu neden peki şefim?
Neden bakalım hadi on puanlık uzman sorusu.
Hadi sen uzmansın.
Uzmanlık bir soru.
İt yetiştiriyorsun.
Şimdi ben
Benim tahminime göre gerisinde koyun kaldığı için bağırıyordu.
He. He?
Tahminime göre geri bölünmüş.
Yok.
Koyun mu niye meğliyor?
Koyun meğler tabii, sürüyü şey eder. Niye almadı bunu kurt diyorum sana. Bu soru.
Ala, alamamış. İt, it, itten alamamış ya.
Alamamış değil. İtler nasıl alamıyor?
İt var işte, alamamış. Yoksa burada şey sürüye kurt girecek, alamayacak ama.
Şimdi ama usta bu da yavruydu o zaman, çengeli falan yoktu.
Yavru, yavru it var sonuçta sürüde.
Hmm.
Neden alamamış dayı peki?
Şimdi Tigem'de bu davar uzmanı var. Mustafa abi tanır mı?
Doğrudur.
Yapalılı.
Doğrudur.
Senelerini verdi bu adam. Dedi ki bu itin eğiliğinden dedi.
gel kız buraya gel bırak.
Yoksa kurt alırdı bu.
Eğri it de. E işte itten.
Bu dünya bir tarafa, bu bir tarafa.
Yok ya da tanıdık çıktı da var.
Hmm.
Hmm.
Erikler duruyor mu dayı?
Duruyor he.
Büyüt bak, satacak olursan parayla alırım ha.
Da da ben şuna şunu anlamadım.
Tamam.
Şimdi davar önde, kurt arada, kö, köpek burada.
Arada değil, arkadakine bindi, arkadakine.
He.
Kurt davara girmiş, itlerle sürmüş.
Önünü verdim, arkadakine bindi. Ortadan bilmez.
Fırsat fırsat verme, he, fırsat vermemiş köpek, anladın mı kardeş?
Sade bu vardı. He.
E o zaman kurt e, kurt var yani burada.
Var var, olmaz olur.
He, var olmaz mı?
Ben ha şimdi davarı bırakıyorum. Bu dünya bir tarafa, bu bir tarafa.
Yani o zaman arkadaşlar bu videoda da görüyorsunuz hani yolumuz Türkiye'nin her yerinden geçiyor. Geçtiğimiz zaman da yolun kenarında böyle sürü gördük mü durup çoban insanlarla sohbet ediyoruz. Çünkü bizzat bu hayatı yaşayan sizsiniz.
Evet, evet.
Davarın başında yaşayan sizsiniz. E, gündüz belki biraz daha yaymak rahat ama karanlık çöktüğü zaman değil mi?
Hmm, hmm.
İş değişiyor. O zaman köpeğine güvenmezsen
Evet. Vay geldi başına.
değil mi?
Evet.
Kuzu bu senenin kuzusu mu dayı?
He.
Maşallah.
Geçen de orada ikiz kuzulamış.
Aha.
Sabahına gittim de aldım.
Yakup abi şunun bir yatışa baksana Allah'ını seversen.
Maşallah maşallah.
Gel bak. Bak bak. Yakına gel.
Bu şefim giderken bir de bakıyorum <laughs> önüme yatıyor.
Seni seviyor, sevmiş dayı. Seni biliyor. He Mesut. Aferin kızım. Tamam, tamam. Ne, ne zaman? Tamam kardeş.
Gece nasıllar peki?
Tamam.
Aktifler mi yani köpekler? Yatarlar mı yoksa gezerler mi? Açık yani koyundan açılıyorlar mı yoksa koyunun yanında da var mı genelde?
Tamam.
Ge- gece şimdi benim orada avlağım var.
Ben te, tamam. Ben köpeğe teslim ediyorum sadece.
Avlağının kenarında kalır.
İki it yetiyor mu yani sürüye?
Yetiyor.
Yani çok it olmaması. Kimisi var mesela en az beş altı tane it bakıyor sürüde.
Biz bilmiyoruz. Bize söylediler, biz bıraktık diyoruz.
Kimisi iki it bakıyor. Kimisi diyor ki kancıklar daha uyanık, daha hızlılar diyor.
Tamam. Tamam kardeş. Bir saate, bir saate.
Sana, sana göre de öyle mi? Yoksa köpeğin tamamen karakterinden
Şimdi
Tamam kardeş.
mi ilgili?
Tamam.
köpeğin karakteriyle ilgilidir.
Eyvallah sağ ol.
Köpek var köpek. Nasıl insanın cılızı var. Koskoca adamı bir vuruşta yıkar.
Hı hı.
İtin damarı da temiz olursa her iş olur. Yoksa vay geldi başına.
Peki.
Bu kancık nereden dayı?
Bunu Hanlı'dan aldı. Hanlı değil, yok. O jandarma karakolu var ya Hanlı'nın sağda.
Tahtalı.
Tahtalı.
Yok.
Mısır öğren.
Yok yok.
Bak ya.
Dur. Jandarmanın sırtındaki şeyi, beygir'in koyu.
Orada da jandarma var ya. Karşı tarafı güney.
Aşağı ada mı?
Bu tarafı
Her günü.
He şey kaya dibi.
kaya dibi.
Kaya dibinde ne?
Kaya dibindeki bu şeyden bu itler.
Adem günün.
Yok yok.
Kimin? Bak şimdi.
O cezaevi hayatın bu bizim gödeklerden bu köpek.
İsmail'in, İsmail'in.
İsmail'in. Ben Murat abi, Murat Murat abi gelin değil he mi?
O mal alıp mal satar. Yok. İsmail var. Mal alıp mal satar o.
Peki köpek kurdun kokusunu mu alıyor, kurdu görüyor mu?
Ya şimdi o durumuna göre kurt şimdi çok zeki bir hayvandır.
Yakup abi ses çıkmıyor diye çok endişeliyim. Biraz daha yakına gelsene.
Ses çıkıyor, ses çıkıyor.
Bence, bence alam, alamayabilir o mesafeden sesi.
Sen devam et. Yok, çok sessiz,
Çünkü dayı güzel anlatıyor.
Hı.
sessiz bir ortam ya, siz devam edin.
E tamam.
Şimdi kurt, kurdun gözü keskindir. Koku alma duygusu yokturdur.
Hı hı. Öyle diyorlar ama bence kurt koku alıyor ya.
Ba, ba, alıyor ama az. Bu, yani şeye göre.
Ya, yalnız itin koku alma duygusu daha çok.
Çok çok doğru.
Evet.
İt kokuya gezer, kurt gördüğüne gezer derler.
Şimdi şefim bu, bu erkek şimdi geçen sene pek iyi değil. Bu sene çalıları darma duman ediyor. Gezmediği çalı kalmıyor.
Öğreniyor, ayıkmış dayı.
Geçen sene bu kadar değildi. Şimdi bu da, bu da aslında mal köpeğiydi.
Evet.
Hı hı.
Bu da şimdi davar köpeği oldu. Bu da canavar gibi oldu.
Ha, büyük başta mıydı önceden?
Hmm.
Şimdi daha yeni küçük başa gidiyor.
Hmm. Yok, iki senedir büyük başta. Şimdi ufak başçı oldu.
Fırıncı çocuk senin neyin dayı? Bu iti bize getiren.
Hiçbir şimdi.
Sabri değil de Mehmet arkadaşı.
Mehmet Ahbabım.
Mehmet'in sayesinde Sabri emmimin yanına gelir.
O bir milyar verdi mi sana çiftleştirdim ya?
Yok.
Yazıklar olsun ya.
Senden aldılar mı?
Ben de ne alacak sana vermişler.
Evet. Karşında enik mi istiyor?
Bir milyar verdim diyor. Bir çift ona vereceğim diyor. Bir çift de ona. O nasıl adammış dedim. Ben veremem dedim öyle bir çift. Bir çift veririm, ister alın ister alman dedim.
Hı hı.
Değil mi? Evet. İşin hakikati de bu.
Emmim dobra dobur.
Peki bir şey daha sormak istiyorum sana dayı. Şimdi mesela bunlar çok iri yapılı köpekler değiller. Hatta yani e, orta küçüklükte de denilebilirler. Köpeğin iriliğinden kurtçulluğun bir bağlantısı var mı? Yani bu köpeklerin bu boyutu kurdu kurttan uzak tutmaya yetiyor mu? Yani kurt köpeği geldiği zaman ulan bu köpek küçükmüş benim buna gücüm yeter diyor mu?
Ufak olduğu için affedersin eşekte de boy var.
Ba- bana demiyorsun değil mi?
Yok. Eğer alınırsan sana da diyorum. <laughs>
Aynı Kızılca köylüler gibi konuşuyor dayı.
<laughs>
Şimdi seninle bunun ne ilgisi var?
Helal bir an.
Cevim elini öpeyim, yapma bunu ya.
Ya tamam es, es, estağfurullah dayıcığım <laughs> espri yapıyorum ya.
<laughs> Beni çok üzdün ya.
Ya olur mu canım? Sen anlat lafını bölmeyeyim.
Ben böyle olsaydı seninle muhabbet de yapmaz.
Olsun daha otur.
Emmim, emmim lafını çekmez ama biliyor musun bir oğlum?
<laughs> Değil mi usta? <laughs> Bak hadi.
Evet, eşekte de boy var.
Eşekte de boy var. Bazı onun yaptığı işler var, inatlığı var. Diyecek ne bu itlerde ufaklığı filan bahis değil.
Karakter ha.
Karakter bambaşkadır.
Yani kimi kimi it var dev gibi ama atıyorum kurdu gördü mü.
Şimdi bir de şöyle bakmak lazım olaya. Şimdi bu enik burada etine metine çok düzenli beslenmemiştir.
Evet.
Davarın peşinde de ezilerek büyümüştür.
Hı.
Bu köpeğin ölçüleri bu araziye, bu imkanlara göre gayet iyidir kardeş.
Değil mi?
Hı.
Tabii ki.
Yok şefim, ben kelle suyu getirip yediriyorum.
Ne zaman, ka kaç gün getireceğim?
Nasıl? Her gün getiriyorum. Şimdi pick-up şeyde Sivas'ta.
Var mı şimdi evde kelle suyu?
Yok şimdi yok. Bugün veremedim şimdi. İnanırsan bir yağ var şefim ahabiyle ya.
Ama harbiden harbi ya,
Ee, olur.
Yağlı yemesi nasıl bunların?
<coughs> Yakup abi.
Sade kelle suyu da adam iyi gider de onu ekmeğine falan
Efendim kardeşim.
Ya şimdi bak
harmanlarsan
Ekmek, he ekmek,
<clears throat> hepimiz
arpununu bak.
un, un, un.
hepimiz baba yiğit köpeği
Arpununu kararsan ondan çok iyi.
He.
seviyoruz ama hakikaten ben şunu görüyorum gezdikçe çoban adam için köpeğin birinci önceliği karakteri abi.
Evet. Karakter aynen.
Çalışıyor mu, çalışmıyor mu, adam köpeğine güvenebiliyor mu?
Şimdi bak şimdi bu köpekler bu sürünün başında geziyor. Kurt da ta buralarda geziyor. Bu itlerin nasıl bir köpek olduğunu, nasıl bir cins olduğunu, uyanıklığını, her şeyini biliyorlar. Anladın mı kardeşim?
Şimdi mesela
Hı.
Yani kurdun muhale, müdahalesi ona göre.
ya, ya, yalandan sanki bir tehlike varmış gibi bir ses versen kalkıp bakınırlar mı?
Bakarlar, bakarlar.
Bir hayli hele dayı.
Bir ver bakalım dayı o zaman. Bakalım ne yapacaklar.
Hı?
Bir hayli hele.
Neyi?
İtleri bir hayla da bir diyorum yürüsünler bir şey görmüş gibi.
Gel, gel, gel. Yaman. Çok gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Tut, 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 tut. Tut. Da, da, da. Tut, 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 tut. Ha, var mı? Var mı?
Anam bir de köpekler araba çarpar şimdi abi.
Nasip olacak adamı görecek ya, gördük bakalım. Dayı kurban olurum sana dayı.
Emmim has, has adam has.
İyi adamsın yok.
Has adam emmim. Lafını çekmeden konuşur emmim.
Bak.
Şimdi ama bir de yalancı çoban hikayesi var biliyorsun değil mi?
Ne mesela?
Köpeğe böyle birkaç kez yalandan ses verdim mi bir şey çıkmadı mı ondan sonra ses yapınca da kalkıp gitmez diyorlar köpeğe. Doğru mu?
Yok.
Yani yalan alarm vermek iyi değilmiş.
Yok ya bırak sen.
Der, dayı demezler mi?
Yalnız köpekleri kandırdınız bak, köpekler halen rakip arıyor bak orada tehlike nerede diye bakıyor.
Demezler mi dayı köpeğe boşuna haylama derler.
Hmm, olsun. Ara sıra
Hayladım mı
Ara
olacak o.
gidecek.
Bir oğlum görüyorum bak hayvanlar halen arıyor ne yaptı ki nerede ki bu rakip diye.
sıra olacak her Ama köpek yürüdüğü zaman bir şey görüp yürüyüp de çobanı desteklerse daha iyi.
Tehlikenin nereden olduğuna bakıyor.
Aynen bak.
Şimdi bak.
Hayvanların bak psikolojisi şu anda bak ikilemde kal.
Bak.
Bak bak bir dakika bak.
Bizde de var
Hı.
Bak bak reis.
yaylak, biz de çok yaylak dayı.
Çekebiliyor musun bilmiyorum bak. Havayı kokluyorlar ikisi de gördün mü?
Yani.
Burunlarına bak. Baktılar şimdi bir şey yok.
Bu hayladı ya neye hayladı?
Bir koku yok.
Az önce şöyle yapıyorlardı bak.
Hmm.
Burun böyle.
Nasıl bir oğlum bir daha alayım.
Şöyle abi bak. Kafayı böyle yapıyorlardı.
Sen de mi köpek yetiştiricisin orada?
Yok dayı, biz biz biz
Arkadaşımız Balıkesir'de çekim yapıyor.
Anladım, anladım.
aslında işin doğrusu ne biliyor musun? Biz bu işin ticaretini yapıyoruz. Yapıyorduk.
Hmm.
Şimdi eskiden ben çiftlikte üretiyordum ama e, artık köpek maması falan satıyorum.
Hmm.
Mama işi yapıyorum. Bir de ihracatını yapıyorum. Bir de bizim bir YouTube kanalı açtık şimdi. Bu köpekleri böyle sürünün başında çalışırken gösterelim diye denk geldiği yerde durup çekim yapıyoruz. Hayvanlar çünkü burada asli vazifelerini yapıyorlar. Özgürler doğalarında.
Benim e, eh, sözün.
Estağfurullah, sen devam et.
Benim kısmım Mustafa Özelma. Tanıyor musun sen?
Doğrudur.
Ses bu tarafa gidiyor.
Seni tanıyormuş.
Almaz.
Sen Balkan Transport'un orada değil misin?
Yok benimki şeyde Seyfe Birliği'nin hemen dibinde.
Tamam oraya işte orada.
Hanza'nın karşısı.
Ha daha iyi bana doğru.
Şap.
Eskiden, eskiden şeyin oraydı işte.
He he tamam.
Kantarların hemen bu tarafıydı. Mustafa ne dedin?
Tamam orada şey var. Ee, eski ahır var.
He tamam he.
Onun yanı doğru.
Aynen he dayı.
Ben hava gider.
Şapka da efsane ama dayının değil mi?
Ben seni bir avda gördüm mü?
Emmimin her şeyi efsane.
Yok sen değildin o yok.
Hmm.
Emmim bu dağları karış karış bilir.
Sende de mi avcılık var?
Ben avlanmam.
Ya? Hava,
Ben hayvanları öldürmem.
O sade o hazır yiyici.
hava mı gittiydi?
Emmi.
Kiminle gittiydin?
Benimki ver yiyeyim ört yatayım dayı.
Hı?
<laughs> Hazır yiyici bunun önüne pişirip
Ne? Kiminle gittiydin?
Bizim avcı arkadaşlar var.
getirecekler.
Git.
Kim var?
Nurettin gel.
Hacı Nuret. Dolu Nuret.
Emmi sana bu, bu arkadaşı nasıl ta-
Orada dayı.
Bu şey mi?
tanıtayım biliyor musun?
Ters tavancı mı?
Emmi.
Yok yok.
Dur bitirsinler sohbetlerini.
Karayollarında çalışıyor.
Hmm.
Emmi sana tanıtayım mı? Sen bilin hani seven bu işi.
Hmm.
Ee, Pehlivan Taha Akgül var ya.
Hmm.
Dünya Olimpiyat şampiyonu. Onun öz amcası.
Evet. Evet, evet.
Aynen. Dayıcım ağzına sağlık. Biz seni işinden alıkoymayalım.
Sağ ol, Allah razı olsun. Şimdi böyle olmazdı.
Bir isteğin arzun var mı?
Evde koyun eti vardı.
Var vallahi.
Koyun eti yiyek olmazsa.
Allah
Biz de şimdi beş
Ay canını
razı olsun.
yüz tane davar olan
yerim senin emmi.
Ya bak.
çocukluk arkadaşımızın yanına gittik de kuru ekmeğine döndük.
Ya.
Onu diyemedi görüyorsun değil mi?
<laughs>
Bunu da özellikle söyleyek.
Bak, ha, onu özellikle yayında kardeş.
Bak, ben sana Allah'a en çok kızdım.
Kenan Özdemir.
Bak, daha daha kavuşmaz da insan insana kavuşur.
Ya.
Hı, bak aynen he.
He. Bir milyar para verdi dedi. Ondan sonra da ona dedi ben bir çit it. Ben o kim ise kim olursa olsun dedim.
Ne için bir milyar? Bana...
Ben ona it mit vere ya bir çit itin istersen al ister o dedim.
Sabri mi dedi Mehmet mi dedi?
Senden vallahi biz eşleştirmeye para falan istemedik. Bizim Ömer Taş'ın arkadaşıymış, tamam getir çekek dedik.
Sabri mi dedi Ömer mi dedi emmi?
Neyse ondan sonra onlar bir milyar almış lafını dolamış ama bizde öyle bir şey yok.
Şimdi sen lekeleniyorsun usta.
Hayır o da... E?
Sen lekeleniyorsun bak.
Şimdi bir şey diyeceğim de çekim var yoksa ağa konuşacağım.
Yok bir şey demeyin aman.
Anladın mı?
Ben erkekçe
Şimdi
Olan olmuş biten
konuşurum.
a, a,
bitmiş. Yenikler dünyaya gelmiş.
Ha şimdi telefon açayım oğlana. Oğlan, benim oğlanla da konuş.
tamam aç.
He. Bu hayır.
Biz almış mıyız bak? Almak da hakkımız, keşke alaydık amına koyayım.
Alıp almadığını bilmiyorum.
Al, alaydık daha iyi olurdu.
Şimdi bu ben sana sen bana dedin ki
Her neye kabadayılık ediyorsun bizim itimizin abi.
E?
Ya.
Bizim itimizin hani ne kabadayılığı diyorsun diyorum. Keşke alsaydık.
Değil mi?
Almadın mı hakikat?
Vallahi almadım.
Sus sen de. Bu işi hiç, hiç yapma.
Vallahi doğru söylüyorum.
Ben
Billahi doğru.
Ulan Birol iyi
dobra dobru yaparım.
O iti de şimdi sattım ha.
dinliyorsun ama sen de iyi dinleyicisin.
Onların babasını.
Niye sattın?
Sattım. Bizim işimiz o. Ben ticaret yapıyorum.
Kaça verdin?
on beşe.
Bak. <laughs>
Çok mu?
Az mı? <laughs>
Az. Ben de yirmi isterim.
Bak gördün mü? <laughs> Kurban olayım dayı sana.
<laughs>
Süper.
Helal olsun. Erkekçe konuşuyorsan
Tabii.
zamanı geldi mi ben o iti sana veririm.
Allah herkesin kalbine göre versin. Dayı sen boş ver o işler.
He.
Onlar benim kafama girmez.
Olmaz abi bak.
Yani biz...
Nabalım günahın boynuna.
He.
Bu kadar milletin yanında. Boşa da çiftleştirme itini. En azından bir çift it al.
Doğru söylüyor.
Doğru diyor. Doğru diyor. Her şeyin bir raconu var.
Benim anamı sikti anamı.
Biz...
Evet.
Sabri.
Allah Allah.
He.
Ne etti dayı?
Bir milyar para verdim diyor.
Şöyle yapalım mı?
Bir çift, bir çift it verdi, vereceğim ona.
<laughs> Dur. Dur.
İster ver dedi, ister verme dedi.
He.
İster inan, ister inanma. Ben o adamdan da gönlüm geçti.
Ben ona ben Sabri'yi tanımıyorum. Bizim bir arkadaşımız getirdi ama ona da sorarım ben o, bu, bu işi dayı. Sen dur.
Dayı Allah razı olsun. Ye- yemek yedireyim dedi.
Sorarım deme. Al gel buraya, aynen böyle konuşayım.
Tamam.
Keşke alaydı.
Şey yapalım. Videoyu kapatalım.
O bize bir çifenik verdi.
Cahit abi.
Yok tövbe tek erkek aldık. Onu da İstanbul'da arkadaşıma hediye ettim, büyüdü şimdi.
Tamam üç tane bak. Yine olmadı. Ben sana dedim bir çift ona vereyim dedim. Bir çift de sana dedim.
Hı.
Bir çift Sabri'ye, bir çift de şey, şehitler.
Biz tek erkek aldık.
Mehmet'e.
He, o zamana kadar dedi ki iki erkek alayım dedi.
Abi ne, ne işler dönmüş filme bak. Git bizi ben
Ben biliyordum da her şeyi, bizim konuşmamıza gerek yok şey.
<coughs> Arkadaşlar, ee, Anadolu insanı böyle yüreği kalbi geniş temiz bir insan işte. Eve gidelim et yapayım diyor. Allah razı olsun dayıcım, biz yemiş kadar olduk.
He.
Videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dayıcım şöyle bir izleyenlere Allah'a emanet olsun der misin?
Allah'a emanet ol. Çok teşekkürler.
Bir oğlum sen de el sallıyorsun.
Görüşürüz.
Görüşürüz, var olun.
Cahit Usta sen de el salla baba.
Allah'a emanet arkadaş.
İşiniz nasıl gelsin.
Yakup abi çekimine teşekkürler. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ediyorum.
Şimdi
Like'larınla ben de yemek ısmarla bana da.
Tamam.
iyice, iyice it var mı
Bir
Tamam abi.
sende?
oğlum yoksa dövüşürüm seninle.
Tamam.
Bende yetmiş tane büyük it var dayı.